Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika'nın Zambiya ülkesi Makeni Conga bölgesi. Diversity Farklılık Derneği vasıtasıyla göndermiş olduğunuz adak, şükür, akika, şifa ve nafile kurbanlarınızı İslami usullere dikkat ederek kesimlerini gerçekleştirdik ve burada bulunan Universal Islamic and Cultural Trust yetimhanesine ve ihtiyaç sahibi bölge halkına dağıttık. Bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımıza Diversity Farklılık Derneği adına teşekkür ederiz. Afrika, Zambiya'dan selam ederiz.